Yapılacaklar listesi.
Görünüşe göre yapacak çok şey varmış.
Oh.
Neler var acaba? Çok merak ettim.
<laughs> Şimdilik yeter bakalım. Aa, siz burada mıydınız? Ne yapıyorsunuz bakayım başımda dikilmiş?
Bu yüzyılda yapılacaklar listesinde neler var merak ediyoruz.
Ne listesi ne listesi? Liste ne demek?
Alt alta sıralanan şeyler ve bunların bulunduğu kağıt. Eski dilde cetvelde diyebiliriz.
<laughs> Hah, şimdi anladım. Madem bu zamana geldik bir kere. <laughs>
Ha? Hocam, bu listenin hepsini yapacak mısınız?
Haklısın oğlum. Yapacak çok şey var. Hemen başlayalım.
Nereye?
Hı?
Nereye gidiyoruz?
Sanırım listedeki gezip görülecek yerlere.
Oo, harika.
Durun bakalım. Bilemediniz.
Ne yapıyoruz o zaman?
<laughs> Araba kullanıyorum.
Ha? Nasıl yani?
Listemin ilk sırasında araba kullanmak var.
Ama hocam nasıl olur bu?
Hadi oğlum, vakit kaybediyoruz.
Aman hocam durun ben kullanayım. Sizinle bir sürücü kursu pratik arazisine gidelim.
Nereye nereye?
Araba kullanmayı yeni öğrenenler için düzenlenmiş boş alanlar. Trafik işaretleri, her şey var.
Ama ben hemen sürebilirim. Gaza bir bastım mı vın.
Aman hocam kolay iş mi? En baştan başlayalım.
Hadi bakalım, senin dediğin gibi olsun.
Siz tabii ki gelmiyorsunuz çocuklar.
Aa!
Güvenliğiniz için. Hadi Küheylan'ı da alın bahçeye geçin. Evet, her şeyden önce emniyet kemerimizi takalım. Şimdi ilk önce ne nerede onu öğrenelim. Bunun adı direksiyon. Aracımıza yön verir. Tabii aracımız hareket ederken direksiyonda ani hareketten kaçınmamız gerekir. Şimdi aşağı bakalım. En sağdaki pedal gazdır. Aracın hızlanmasına yarar.
Tabii gaza ayağımızın ucuyla çok yumuşak basılmalıdır. Gazın yanındaki fren pedalı. O da aracı yavaşlatmaya, durdurmaya yarar. Tabii ona da ayak ucuyla basmak gerekir ki aniden durmayalım. Aslında bu araba otomatik vitesli olmasa bir de debriyaj... Nasıl yani? Hocam daha bitmedi, bir dakika. Hocam siz nasıl?
Ne oldu evladım? Kötü mü kullanıyorum?
Ha? Hocam ağaç, önünüze bakın. Ay arkanıza. Ha, hocam artık dursak.
Tamam o zaman, son bir şey. <laughs> Oh.
Hocam!
Oh. Oh. <laughs> Motoru kapatmamışım. Oğlum, bunca zamandır Kerim'le araba yarışlarını boşuna mı oynadık?
Araba yarışı mı?
Biz de ufak tefek bir şeyler öğrenmişiz işte.
Ufak tefek mi?
Hı.
Aman hocam, yarın devam ederiz. Bugün bu kadar yeter sanırım.
Devam mı? Devam mı? Biliyorum ya işte.
Araba yarışlarına katılmanızda bir problem yok. Ama gerçek araba kullanmak için daha çok yolumuz var.
Ne yoluymuş bakalım?
Trafik kuralları mesela.
Tamam, hadi baş.
Nasıl geçti, nasıl geçti?
Nasıl geçti, nasıl geçti?
Maşallah çok iyi kullanıyor hoca.
Önceden çok pratik yaptık, değil mi ama? <laughs> Ah Küheylan, çok yoruldum bugün. Biraz dinleneyim ha?
Zehra kızım ne oldu? Hı? Hay Allah, ne yapmalı? Annenle baban da yok. Hadi seni hemen doktora götüreyim. Yok Küheylan, arabayla daha hızlı gideriz. Hı hı. Yarım saattir buradayız. Bir arpa boyu yol gitmedik. Hı? Sen nasılsın kızım?
Çok acıyor.
Ay ne yapsam? Şuradan mı dönsem acaba? Ha? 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 Ah, Küheylan. Vefakar dostum. Ey koca Nasreddin. Sen misin Küheylan'ı bırakıp araba kullanma sevdasına düşen? Meğer bana sokaklarda uçmak için Küheylan yetermiş. <laughs>
Artık araba kullanmayı düşünmüyorsunuz demek.
Arada belki. Ama uçmak, uçmak güzel olabilir.
Çok doğru bir karar. Zaten istediğiniz her yere ben götürürüm. Siz sakın canınızı sıkmayın hocam.
Oh! <laughs> Şu listeye uçak kullanmayı da ekleyelim bakalım. <laughs>
Hı?